Hepinize selam arkadaşlar. Ben Melisa.
Ben Melis.
Bugün Melis'le beraber iyi pizza güzel pizza oynuyoruz. Ben oynadığım için yirmi dördüncü gündeyim.
Ben on dördüncü. on fark var arada ya.
Profilim çok güzel. Abi bir dakika, benim profilim nerede?
Ben
Bakın bu benim profilim arkadaşlar.
benimki de göstereceğim.
Pizzacı dünyanın adı ne bu arada? Pizza dünyamızda arkadaş olabiliyoruz.
Hmm.
Hı hı, öyle bir şey var. Heh, yine geldi bu. Geldi, geri geldiğim sana bu teklifi tekrar yapıyorum.
Bak benimki
Kazan kazan serisi. İstediğin kadar dolma biberli ve
benim kıyafetim böyle.
ha, kar, dolma biberli ve karşına duran bu heybetin tablo, bir tablosunu kazanacaksın. Tamam. Haha, biliyorum dayanamayacağını. Bu güzelliği herkesin görmesi gerek. Malzemeleri bu gece göndermiş olurum. <laughs> Arkadaşlar Melis'e bakın. Görüyorum ki Sosis Festival'in üstesinden gelebilmişsin. Bu Melis'in bu arada on dördüncü günde olduğu için. Mantar seremonisinin şansı bile yok. Ama evet evet. Keko buna hazırlansan iyi edersin. Keko diyor lan sana.
Hmm. What do you think problem?
Ee, lan bunun ismini kim değiştirdi?
Ya ben dükkanın adı nerede? Nereden görünüyor?
Arkadaşlar ben şey... Ee, Allah.
Nereden görünüyor?
Kardeş takımı pizzacı koymuştum. Bunun ismi.
Nereden görünüyor?
Kardeş. Bekle. Takımı pizzacı. Bitti. Kardeş takımı pizzacı. Bak şimdi.
Nereden görünüyor?
Gir dükkanına. Geç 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 geç. Aa, sen de daha gelmemiş o. Bir de başarılarıma bakalım arkadaşlar. Kabul et. Pizza girin şimdisi. Popüler mekan. Vegan pizzayı almamışım. Okey. Sen de mantar var.
Sonra mantar.
İki mantarlı pizza alabilir miyim lütfen? İki mantarlı pizza. Tamamdır dostum. Yapacağız. İnanıyorum arkadaşlar. İki mantarlı.
Sana şeftali gelmedi mi daha?
Hayır.
Ne? Bana geldi bak.
Bana gelmedi. Ben almam. Bilmiyorum. Sen nereden çıkarttın ki?
Bir tane kız geldi. Tavşan gibi.
Bana gelmedi. Ben bayağıdır oynamıyorum çünkü bayağıdır girmiyorum. Altı eşliğine bölüyoruz. Bölüm şaka mı?
Ha, ben tuvalete gideceğim.
Melis ayrılıyor aramızdan. Görüşürüz.
Evet, yakıyoruz arkadaşlar. Kardeş takım pizzacı yakıyor. Soğan üçlüsü, bir sucuk, biri sucuklu, hepsi dört dilim olsun. Soğan üçlüsü dedi. Şimdi bir tanesi aralarından sucuklu olacak. Hepsi soğanlı ama biri sucuklu olacak soğanın içinde. Öyle anladım ben. Umarım doğru anlamışım. Sucukluyu en son yapayım arkadaşlar. Canım öyle dışlamak istedi. Dışlamayalım arkadaşlar kimseyi. Arkadaş olalım onunla. Allah. Şeyi unuttum. Yeter o da herhalde. Hepsi dört dilim. Yamuk keseceğim arkadaşlar. Sırf onun yanına yamuk keseceğim biliyor musunuz? Ay, altı dilim yapacaktım yanlışlıkla. Hoş geldin Melis.
Hoş bulduk.
Ay dur dur dur, bir daha fırından geçiyor. Allah kahretsin. <gasps> Eyvahlar olsun.
Ne oldu?
Birini iki kere fırından çıkarttım. Yanlış oldu bu pizza. Çöp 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 çöp. Hadi hızlı. Hadi Melisa hızlı.
Bak birisi ne istedi biliyor musunuz?
Neyse.
Yarı sosisli, yarı soğanlı, yarı e, zeytinli pizza.
Bana üç, üç, üçlü soğan, üç soğanlı pizza, biri sucuklu olsun ya da.
Bunu da ayrı koyayım.
Tamam.
Şöyle alayım.
Başka yerden pizza almak için çok mu üşengecim sanırım öyle. Ay yürü git başka yerden al.
Ya sosisli sen istedin be kardeşim.
Evet merhaba, peynirli pizza. Pizzayı dilimleme ama lütfen. Merhaba dostum, peynirli pizza. Herhalde salça istiyordur değil mi ya? Dilimlemeden gönderiyorum. Hadi gel dostum. yirmi dördüncü gündeyim ama hala fakirim arkadaşlar. Hadi bana. Gönder. Buyur kanka. üç dilim olsa bu pizzadan üç tane daha isterim. üç dilim olsa demiş. Dilim ne alaka canım? Pizza çekti herhalde.
Bir dakika, vejetaryen pizza nasıl oluyor?
Hmm, zeytin. Hmm, zeytin ne ama? Hem zeytin. Ne güzel bir kahve. Oha çok güzelmiş lan. Teyze sevdim seni. Ay şeytan dürttü, tövbe tövbe.
Ne oldu be?
Titreyince böyle şeytan dürtmüş diyorlar ya.
Bazıları şey diyor, yanından ruh geçiyor.
Evet.
Öyle rivayetler var. Ben şeytana inanıyorum. Bir pizza sihirbazı falan mısın? Tabii canım bak. Hokus pokus. Yaşına baktın otuz. Bol soğanlı bir pizza lütfen. Bir randevum var. Aa, randevusu varmış kız.
Ben o çıktı.
Kimin randevusu?
Aa.
Doktor randevusu mu acaba? Bir şey diyeceğim, randevum var diyor ama soğanlı pizza istiyor.
Evet, ben bunu şaşırdım işte.
Acaba çocuğu mu sevmiyor? Yani öyle bir şey.
Ee, soğan e, bir dakika. Soğan vejetaryana giriyor mu?
Giriyor. Etli şeyler girmiyor. Bir de galiba mantar girmiyor.
Mantar koydum neyse.
Oğlum vegan pizza diyorlar. Mantar koyuyorum. Bu vegan pizzadan çıkmış sanki diyor. Oho. İki pizza, ikisi de sosisli. Bir şey diyeceğim, bunlar sosisli diyor.
Sosis en güzel.
Sucuk da ekleyecek miyim ben?
Sos, sosis bu.
Hayır biliyorum da.
Sucuk bu.
Ee, ay dur. Bazıları sosis diyor sadece. Sadece sosis ekliyorum ama sonra diyor bunun sucuğu nerede? Abicim sosisli demişsin.
Onu ben bana da yapıyorlar. Bak sosis bu değil mi?
Evet bu.
Sonra bana diyor ki sen yanlış yapmışsın. Sosis böyle o küçük olanlardan değil miydi?
Evet. Ama ne alaka ya? Sosisli istiyorsun, sosisli yapıyoruz. Bir şey de bir şey değil mi? İnsanoğluna bir şey beğendirmek o kadar zor ki.
Yani.
Hiçbir şey beğendiremezsin sonra.
O e, kahve şeyinde de
Sizin en sevdiğiniz pizza ne? Yorumlar açık olursa yorumlara yazın.
benim e, sucuklu, bol sucuklu.
Bol sucuklu kaşarlı pizza. Favori.
Öyle zaten değil mi? Bir de domates
Yani aşırı güzel. Hadi fakir adam gelsin. Seviyorum ben onu. Çocuk gel. Vegan pizza lütfen.
Evet.
Tamam, domates sosu, peynir. Mantar eklemiyorum. Zeytin. Şu şey e, patlıcan. Bir de şu.
Ben de doldu gün bayağı da oldu.
Bende de doldu şu an biliyor musun?
Bu arada böyle bir hakkı yok. Biz mesaimiz oldu. O zaman tatilde istediğimiz gibi yapalım. Oldu mu öyle?
Bizim pizzacımız istediğimiz kadar açık kalırız.
Yani.
Bu kadar mantarlı olan bir pizzayı nasıl Mantar eklemedim, mantarlı diyor.
E, yiyebilirim sanırım. Bana da ev sanırım diyor. Dostum umarım işlerin iyi, iyi gidiyordur. Bana pizza vermeye şansın var mı? Hadi benim de. Bak sana en sevdiğim pizza.
Ücretsiz dolma biberli pizza aldım. Nasıl lan? Yine. Hadi buna da bakalım.
Bana o fakir adam geldi tekrardan.
Bu gece odun ateşinde kutsal malzemeler kahyaları ekstratanik bir kült mü? Yoksa marketi köşeye sıkıştıran bir ehli bir tedarik kuruldu. Bir başka haberimiz kalın çamurlu çetesi tedarikçilerini tehdit ediyor ama kutsal malzemelerin kahyalarının gözü korkmuşa benzemiyor sosun gücü tadını.
Son olarak Hammurabi Üniversitesi öğrencileri Mısırlı Firavun Sucikoma'nın mezarını bir gün ışığına çıkardı. Her nerede yaşıyorsa ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Lan! Lan tö oha. Ünlü pizza salonunun emektarı önünüze tez ulaştık. Bizim organımız kullanın. Fark etmişsinizdir herhalde. Evet. Az soslu bilgilerimizi zaten sizin tavsiye geçirmeye niyetliyiz.
Evet.
Ama şimdilik üç pizza istiyoruz. Biri etli, biri sebzeli, birinde hiçbiri. Biri etli, biri sebzeli, birinde hiçbiri. Hiçbiri nasıl olacak?
Yani e, bir tek galiba sos ve e, şey olacak ama sade de olabilir zaten.
Hmm. Biri etli, biri sebzeli. Mantar eklemiyorum. Çünkü bunlar mantar sebze saymıyor arkadaşlar. Ne alaka?
Ben ekledim.
Ben eklemiyorum. Sonra kızıyorlar bana. Biri etli, sebzeli. Hiçbirini boş bırakın.
Eklemediğinde de kızıyorlar.
Hiç, hiçbirini ne yapayım ben? Boş mu bırakayım?
Üstünde meyve olan e, bir pizza. Meyve mi?
Bu arada mantarı meyve olarak kabul ediyorlar nedense.
Hayır, kabul etmiyorlar bak.
Ben de mantarı meyve olarak kabul ettiler.
E, mantar de, mantar bu değil mi? Beyaz. Bir dakika. Mantar bu.
Yani mantar türü arası.
Meyve, zeytin, patlıcan, şeftali. Peynir, zeytin, patlıcan, şeftali.
Hey, meyve o mu?
Peynir. Evet.
Ananı eyvah arkadaşlar. Sebzeli pizzaya ben mantar ek ay şey patlıcan ekledim. Sanırım yanlış yere gelmişiz.
Patlıcan var zaten.
Ama meyve değil miydi? Kahya sınavını geçemedim.
Meyve diyor zaten.
Devam edebilmek için doğru pizzayı hazırla. Üf, birisi. Biri etli, biri sebzeli, birinde hiçbiri. Et.
Biri eti, biri sebze, biri hiçbiri.
Kahya sınavını geçmem lazım.
Sen kaçıncı saatesin? Ben şu an bir on beşteyim.
Etli, sebzeli, mantar ekliyorum, patlıcan eklemiyorum o zaman.
Meyveli mi diyor.
Sebze diyor salak, sebze.
Ha, sebze.
O zaman patlıcan eklemiyorum değil mi?
Eklememişsin, evet. Meyve geliyor çünkü burada.
Hiçbir şey yine boş mu bıraksam?
Sen misin?
Yine boş bırakayım ben onu.
Çünkü arkadaşlar hiçbiri diyor sonuç olarak.
Peynirli pizza direkt ben peynirli pizza mı?
Evet, direkt peynirli. Ama içerisinde sos falan da var ha.
Ha, biliyorum biliyorum.
Direkt peynir koyma yani.
Nerede yatacaksın oğlum sen? Aynı yerinde mi? Ablanlarla mı?
Evet.
Bismillah. Sanırım yanlış yere gelmişiz. Öf abi niye beğendiremiyorum ben size pizzamı?
Ben de beğenmiyorum. Çok pişmiş diyor, az pişmiş diyor.
Kahyazma çok zor. Tamam. <gasps> Bir dakika. Biri peynirli pizza, biri vejetaryen pizza, biri de etli pizza. İlk siparişim peynirli ve sos. İkinci peynirli. Dur. İlk siparişim peynirli ve sos.
Ay ben bir daha sonra bir daha düşemedim.
Peynirli ve sos. Tamam. Bunu gönderelim o zaman. İkinci siparişim peynirli, sucuklu, sosisli ve sos. Peynirli, sucuklu, bir de sos.
İki pizza, bir mantar, bir soğan.
Son olarak da peynirli mantar, oh, oh. Peynirli, mantarlı, zeytinli, soğanlı,
İki pizza, biri mantarlı, biri e, hepsinden soğan.
peynirli, mantarlı, zeytinli, soğanlı, dolma biberli ve sos, bu kadar. Hadi Allah'ın izniyle geçeceğiz üçüncü sınavı. Bismillah. Nasıl? Oradakilerin malzemelerin hepsini uyguladım.
Öyle yapıyor işte. O arada gıcık oluyor.
Nasıl be? Hepsini uyguladım. Yine kahve sınavı. Hmm. İlk siparişim peynirli ve sos. İkincisi peynirli, sucuklu, sosisli ve sos. Son olarak da peynirli, mantarlı, zeytinli, soğanlı, dolma biberli ve sos. Ama çok şey ya. İlk siparişi peynirli pizza.
İlk siparişini yaptık. İkincisi sucuklu, sosisli ve sos. He, peynir ekledim ben, doğru. Üçüncüsü Allah ne verdiyse var zaten. Zeytin, mantar, soğan, dolma biber.
Ne istiyorsun? Adam tamam.
Hadi arkadaşlar, Allah'ın izniyle geçeceğiz bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Galiba bu dördüncü deneyişim. Çift sayıları severim. Nasıl ya? Nasıl? Yeter, ben sulamaktan bıktım. Siz gelmekten bıkmadınız. Tamam. Dur şimdi. <clears throat> İlk siparişim peynirli ve sos. Peynir ve sos. Tamam. İlk siparişiniz tamamlandı. İkinci peynirli, sucuklu, sosisli ve sos.
Nereye?
Tamam. İkinci peynirli, sucuklu, sosisli ve de sos. Son olarak da peynir, mantar, zeytin, soğan, dolma biber ve sos.
Sen kaçıncı gündesin şu an?
yirmi dört maalesef.
Hala mı?
Evet, geçemedim sınavı. Peynirli.
Bunların tarafını böyle kaldırıyoruz mu?
Bir dakika.
Güneşin tarafını.
Mantarlı, zeytinli, soğanlı, dolma biberli ve sos. Bu kadar.
Ben şu an on altıncı gündeyim.
Aynısını birebir uyguladım bak. Uf, kesmeyeyim mi? Ne yapayım abi? Şaka gibi ya.
Ne istiyor ki şu an senden?
Sınavı geçmemi istiyor. Allah kahretsin, neyse. Aynısını herhalde. Aynı. Değil mi? Evet. Tamam şimdi. İlki peynirli bir pizza. Bu sefer kesmeyeceğim. İkincisi sos, peynir, sucuk ve sosisten oluşuyor. Üçüncüsü sos, peynir, zeytin, mantar, dolma biber, soğandan oluşuyor. Koy direkt kutuya. Şu an sınavı geçemiyorum ya, çok sinirim bozuldu abi. Nasıl ya?
Ödüm koptu.
Abi birebir uyguluyorum, görmüyor musunuz arkadaşlar?
Bak sen bunu yap, ben bunu yapayım. Olur mu?
Ah.
Al. Bir tek bunu istedi. İlk ben bunu yaptım ki. Siparişim peynir ve sos. İkinci peynir. Üç tane istiyordu değil mi senden?
Evet.
Ben de geçemedim. Çok zor. Peynirli pizza ve bir vejetaryen pizza, bir de etli pizza.
Net deyince zaten Aydın Hanım açıklamasını veriyor.
Ne? İlk siparişim peynir ve sos. İkinci siparişim peynir, sucuk, sosis ve sos. Son olarak da peynir, mantar, zeytin, soğan. Kesmeden mi koyacağız? Sen kesmeden koydun mu?
Koymadım. Tamam. Arkadaşlar olmuyor. Nefret ettim sınavdan. Siz siz olun yirmi dördüncü gün gelme. Neyse arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.